Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Paşa ve Maymun'u tıraş edeceğiz. Ee, şimdi tıraşa karşı olanlar var, olmayanlar var, hoş bulmayanlar var. Ama eğer evinizde iki tane uzun tüylü kediyle yaşıyorsanız gerçekten tüyleriyle baş etmek çok zor. Ve e, Paşa hele tüyleri çok çok uzun olduğu için istediğiniz kadar tarayın. Biz günlük tarıyoruz tabii ki de onları. E, tüyleri bir yerde dolaşıyor. E, onlara kıtık da diyorlar herhalde. Ama onlar sonra löp löp böyle e, topak topak dökülüyor. E, o da iyi bir şey değil. O yüzden biz senede bir kere sanırım ya da sene yılda iki kez falan onları tıraş ediyoruz. Mesela biz Paşa'yı en son e, geçen sene Ağustos ayında falan, belki de Haziran Temmuz gibi tıraş etmiştik. Biz böyle küçük bir cihaz aldık. Ee, tabii çok daha profesyonel makineler var ama açıkçası bize biraz tuzlu geldi. O yüzden işimizi görecek böyle basit bir küçük bir cihaz aldık. Bunu kullanıyoruz tıraş yaparken. Neden peki veterinere götürmüyoruz da kendimiz tıraş ediyoruz? Çünkü veterinerlerde kedileriniz ister sakin olsun, ister huysuz olsun, e, anestezi veriyorlar tıraş ettirdiklerini ve anestezi biliyorsunuz e, canlı için iyi bir uygulama değil. O yüzden biz kendimiz tıraş etmeyi tercih ediyoruz. Eğer siz de kendiniz tıraş etmeye karar verirseniz bu videodan da faydalanabilirsiniz. Şimdi öncelikle maymunun tıraşıyla başlayacağız. Ben onu bir alıp geleyim. Ters olduğundan mı acaba aşkım?
Huylanıyor.
Dur kızım. Dur annem. Dur tatlım. Dur benim annem. Dur benim annem.
Tamam, tamam, tamam. Elini çek aşkım. Tamam, dinlen azıcık, hadi. Şunu alsana. Ben de hiç istemiyorum tüylerini kesmek ama.
Maymunun tıraşını bitirdik. Ee, tıraş ederken nelere dikkat ettik? Bir kere kuyruğunu şöyle göstereyim. Kuyruğunu tamamen tıraş etmedik. Ucunda bir pompon bıraktık. Bunu aslında süs olsun diye bırakmadık. Kuyruk uçlarında, yani kuyruğunun ucunda hiç kıl tüy olmazsa kuyruk uçlarını e, oyun oynamak için yakalayıp kemiriyorlarmış. O yüzden orayı tıraş etmedik. Başka tıraş etmediğimiz bir kısmı yok. Sadece e, karın kısmını tıraş ederken e, meme uçlarına dikkat ettik. Çünkü tıraş makinesi onları alabilir. Bir de birazcık da işte makasla e, bu yelelerini kısaltacağız. Vücuduyla orantılı olması için. Böylece onun tıraşını da bitirmiş olacağız.
İşte senin tersine şey yapınca aşkım. Alamıyorum. Oraya bir makineyle mi alsak? Dur oraya bak. Şuraya makine olmuş, bir şey olmamış. Bir de şu tarafını vurayım.
Evet, böylece maymunun tıraşını bitirmiş olduk. Vallahi burada kıl tüy içinde kaldık. Zaten halılarda da çok şey olmasın diye halıları da topladık burada. Birazcık da yorulduk. Ee, aslında bugün Paşa'yı da tıraş edelim diyorduk ama ben galiba <laughs> bunu bugün yapabileceğimi düşünmüyorum. Belki yarın, yarından sonra falan bir de Paşa'yı tıraş eder. Onun da videosunu mutlaka sizinle paylaşırız. Bu arada merak edenler için bunu da gösterelim. Gayet rahat bir yastık. Yani yastık olmasa da bu koltuklara koyulan kırlent mi <laughs> diyorlar. Bunlarla bir kırlent doldurulabilir. Aslında bunlar biriktirip yastık da yapılabilir. Hatta kendi tüylerinde kedi yatağı yapmamız yok mu? <laughs> Mantıklı. Bunları biriktirip onlara bir yatakta yapabiliriz. Ee, like, kanalımıza abone olup like atmayı lütfen unutmayın.
Evet.
Destekleriniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.